Yıllar önce yayınlanan Mucize filmiyle adını duyuran genç oyuncu Seda Tosun, geçtiğimiz sene evlendiği fenomen Taner Ataş ile boşandı. Evlilik cüzdanını yırtan ve video paylaşan Tosun artık özgürüm dedi. iki bin on beş yılında vizyona giren Mucize filmiyle adını geniş kitlelere duyuran Seda Tosun, Haziran iki bin yirmi ikide sosyal medya fenomeni Taner Ataş ile nikah masasına oturdu. Evliliğinden bir kız çocuğu dünyaya gelen ünlü oyuncu tek celsede boşandı. Geçtiğimiz günlerde Instagram hesabından evliliğimi sonlandırıyorum, maalesef anlaşamıyoruz, zaten uzun süredir hamileyim ve bebek derken sabretmek zorunda kaldım. Artık hatalara katlanamıyorum diyerek paylaşım yapan ancak kısa bir süre içinde eşiyle barışan Tosun dün resmi olarak boşandı. Adliye koridorunda, koridorunda boşanma evraklarını havaya fırlatarak video çeken Tosun bir de evlilik cüzdanını yırttığı anları paylaşarak ben başardım, evlilikte köleliğe, şiddete, aşağılamaya, rencide edilmeye, rezilliklere son. Kızım mutlu büyüyecek inşallah. Çok iftiraya maruz kaldım. Anlaşmalı olarak boşanabilmek için sustum. Yanımda olduğunuz için teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.